Yani bazen çocuk da çözmüyor Havva Nur. Görüyorsunuz bir mağdurum var burada. Çocuk büyüdü ya, bir yaşını kutladık ya geçtiğimiz günler. Kutladık, ne oldu? Kimse gelmedi. Bıraktılar bu bebeleri de başıma.
Onlar gelmeyince kaldı mı sanki? Ortada mı kaldı?
Nerede kaldınız siz? Pardon, gel.
Hayır, onlar gelmeyince doğum günü ortada mı kaldı?
Biz mi? Biz nerede kaldık? Şimdi tamam doğum gününü atlattık.
Ha. Ha.
Hadi gelmediler.
Sonra sünnet vardı.
Şimdi sünnetteyiz. Şimdi sünnetteyiz.
Geçen onu da konuştuk. Sünnete geldik şimdi.
Ya dönüyor, dolanıyor, top gene bize geliyor.
Kemal Esef'in sünnetinde kimler gelecek, kimler?
Kimler gelecek, kimler? Veyahut da hayır, geçenki mevzu şuydu.
Ona da kimse gelmesin.
Babam dedim, sünneti babam yapacak dedim. Bütün organizasyonu planlayacak. Bu zamana kadar yapmadı da şimdi mi yapacak diyor.
Ona da kimse gelmesin. Ona da
Daha planını yapmadık.
Neyse, önemli değil. Siz birbirinizi varsınız. Bu yeter. Bu gerçekten yeter.
Biz
Bak. Evet. Gördün mü? Anastasia dedi ki hiç önemli değil. Önemli olan sizin aşkınız.
İleriyi düşünmüyor. Ev yok, eşya yok, şu yok.
Melek Hanım, Melek Hanım.
Hani ne oldu, ne oldu? Sıfır araba istiyordun. Nerede?
Göstersene, göstersene. Melek Hanım, bakar mısınız? Bakar mısınız buraya?
Tamam işte, hepsi buydu yani bu. Başka göreceğim bir şey yok. Başka göreceğim bir şey yok.
Şimdi Anastasia şu havada bak. Oğlunu aldım.
Evet, artık o benim.
He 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 he.
Benim artık.
Evet, evet. Evet.
Oğlunu da seviyor, ne yapalım canım? Oğlunu da çok seviyor yani.
Evet. Benim oğlum da hainmiş
İşte aşk ne demek ya?
Az mı ağladı şuralarda?
içinizde. He he. Ben de çok ağladım buralarda, oralarda, evimdeyim.
Evet.
Bak hala ağlıyorum.
Göster bir dakika. Caner annesinin dizine kapandı. Ağladı. Caner şurada karşısında ağladı. Annesiyle sevdiği kadın arasında kaldı. Göster görsünler. Az mı ağladı bu çocuk ya? Bak, bak.
He he he.
Allah rızası için. Bu kızı buraya getirene kadar ben çok uğraştım. Ne olursun bunu yapma bak. Kurban olayım bak, ayaklarına kapanıyorum. Bak kızı ailesi alıp götürecek.
Siz istediniz böyle olmasını.
Tamam yapma kurban olayım. Bak bu kadar insanın içinde sana yalvarıyorum ya. Ne olursun ya.
Ne istiyorsun benden?
Ya alıp götürecekler kızı anne, yapma.
Benden ne istiyorsun?
Benim olanları bana ver. Başka bir şey istemiyorum. Bak kız gidecek.
Caner, senin olan zaten senin. Ben yabancı gelin istemiyorum.
Ya yabancısı Türk'ü ne fark eder?
Ben haddimi biliyorum.
İnsan insandır annem, yapma kurban olayım yapma.
Bana haddimi bildirecek kişi karşımdaki çocuk değil. Akıl hocaları buraya gelecek, benimle görüşecek.
Kimsenin akıl hocası yok.
Senin mülkün senin üstünde zaten, sana vereceğim ama ben bu kızı istemiyorum. Bu kadar çok laf bilen insanlarla benim işim yok.
Anne yapma ne olursun. Bak yapma, bu noktaya kadar zaten zor geldi.
Kendini saklayan, gizleyen insanlarla işim yok. Ben daha söylemiştim zaten, şimdi çıktı ortaya. Ne dedi?
Bu kızı dedim hiç mi kimse demiyor ki stop ne oluyor benim kızıma sen hayırdır diyen yok dedim, sahip çıkan yok.
Demişler ama demişler.
Şimdi demişler.
Ama hayır, Caner seni koruyamıyor. Melek Hanım da orada seni böyle ezmeye devam ederse bırak gel demişler. Bu çocuk ondan geldi dizine kapandı senin.
Yapma anne, ne olursun yapma.
Benim onunla zorum yoktu ki. Ben istemediğimi söylüyorum. Sözleşme imzalansın. Tamam bitti.
Ya sözleşme mözleşme imzalamıyoruz, imzalamayacağım.
Bitti. Tamam ben doğru söylüyor, ben multimilyarder değilim.
Ben de üzülüyorum anne.
Benim senin için canım yanıyor.
Ben de mücadele veriyorum ama görüyorsun.
Sana diyorum bu yoldan dön.
Buradaki herkes görüyor. Yapma bak, kurban olayım yapma.
İstemiyorum oğlum.
Allah rızası için anne.
Ben sana kurban olurum. Sen benim evladımsın.
Ya ne olur. Ya bırak evleneyim Allah rızası için anne yapma.
Ben sana... Hayır, hayır.
Yapma, evlenmek istiyorum anne.
Olmaz.
Ne olur bırak
Doğru yerde
Gitme, gitme,
ne olur.
değilsin.
gitme dedim.
Doğru yerde değilsin.
Ya bırak evlenmek.
Gitme.
Hayır, hayır, hayır.
Ya anne evlenmeme izin ver artık ne olursun anne, ne olursun artık yeter ya.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, çek şu elini.
Anastasia.
Yeter ne olur bak.
Hayır, hayır,
Gidebilirsiniz ya.
Bir sen ne olursun anne artık izin ver ya.
hayır, hayır. Kalk.
Gidelim.
Hayır oğlum.
Ya ben kafayı yemek üzereyim anne, izin
Hadi kalk.
Yiyemezsin.
ver artık ne olursun anne.
Gel otur yanıma.
Ya bırak evlenmek istiyorum, bırak beni artık ne olur izin ver anne.
Gel gel yanıma otur. Bırak yanıma otur.
Deli misin?
Ben söyledikten sonra şimdi kalktı sen ağlıyorsun diye.
Ya kafayı yedirttirim sana hep beraber ya.
Otur lütfen.
Caner sakin ol annem, sakin ol, sakin.
Niye kalkmıyordu? Senden ayrılmayacağım.
Yapma anne bak artık bırak evleneyim.
Ben o kızı da yabancı isteyeceğim varsa bile o kızı istemiyorum.
Ben her gün kavga etmekten bıktım.
Hiçbir şey için geç değil. Dön.
Anne dönmeyeceğim. Boşu boşuna uğraşıyorsun, dönmeyeceğim. Ben buraya gelene kadar da çok uğraştım.
İşte ben seni köklerinden kopma diye uğraşıyorum.
Bu nişanı, bu yüzüğü takabilmek için de çok uğraştım. Bu saatten sonra beni en kralı da olsa çeviremez yolumdan. Anladın mı?
Köklerinden kopma diye uğraşıyorum.
Elinde sonunda, elinde sonunda sen de onay vereceksin. Nikahımızı da kıyacağız, evleneceğiz, mutlu da olacağız. Sen de...
Sen böyle karşımda bağır, benden onay bekle.
Ben şu an bağırmıyorum. Ben senin keşke burada olmanı istiyorum. Keşke Cemile abla yerine senin kesmeni isterdim.
Bağır, bağır sen bana.
Neyse ya.
Ama işte
Biz duymuyoruz. Biz bir şey duymuyoruz. Bir şey mi oldu? Bir şey duymadık.
Mutlular, mutlular. İkisi de çok mutlular.
Evet, çok mutlular. Ben istemiyorum ki.
Neyse Melek Hanım.
Benim istemediğim mutluluk mutluluk değil. Ben onu istemiyorum.
Oğlum mutlu.
İsteyeceksiniz sonra.
Asla istemeyeceğim.
Seveceksiniz beni.
Ben oraya gelirsem de bak gelmeyeceğim ama gelirsem de sılamla geleceğim.
Yavaş yavaş seveceksiniz beni.
O zaman Caner'i göreceğim. O yüzükler nasıl çıkıyor?
sen buraya Sılan'la değil kainat güzelinle gelsen ben dönüp bakmam diye söylemiştim burada.
Ben de seni doğurdum ya tanıyorum.
Yine aynı şekilde söylüyorum.
Bence de.
Ben seni doğurdum, seni tanıyorum.
Aha.
Herkes evladını bilir. Ben de seni biliyorum. Rahat ol.
Aha.
Biz çok rahatız.
Rahat ol.
Çok rahatız ya. Valla çok mutluyuz.
Biz Caner'le Anastasia'nın aşkından eminiz ama.
Valla çok.
Ben Anastasia'nın aşkından emin değilim. Asla aşık değil. Asla sevmiyor. Çıkar için onunla beraber. Sırtına basıyor arkasından. Nasıl vatandaşlık alırım? Onu vatandaş etmeyeceğim.
Onu göndereceğim. Dilekçem yazıldı verildi.
Tamam, beraber gideceğiz.
Rahat ol.
İsterseniz siz de bizimle gelebilirsiniz Rusya'ya.
Tamam işte. Dilekçeni de yaz. İstediğin yere de ver. Bu kız giderse ben de bununla beraber gideceğim. Bunu da bil.
Evet gideceğim. Geri dönmeye yol parası olmayacak cebinde. Yine ararsın anne bana bilet al.
Olmasın, sıkıntı yok. Geri dönmeyeceğim için problem yok.
Defol.
Geri dönmeyeceğim için sorun yok.
Defol.
Heh, göreceğiz.
Döneceksin. Sürüne sürüne. Orada çok evlenip de dönenleri gördüm ben.
Anastasia beni terk etse de ben kimseyle evlenmeyeceğim anne. Bunu o aklına yaz.
İster evlen, ister evlenme sürüneceksin. Senin evlenip evlenmemenle sorunum yok.
Tamam, sürüneyim. Sürüneyim.
Ben evladımı anayım, ömrümce sırtımda taşırım.
Ben sürünmeye razıyım. Bak ben sürünmeye razıyım. Aha, ben sürünmeye razıyım.
Ben seni 9 ay karnımda taşıdıysam ömür boyu hepinizi sırtımda yer var taşırım. Ama sen beni çiğnedin geçtin oğlum.
Ben sana nişan yapacağımı söyledim.
O babanın kemikleri sızlıyor.
Şimdi sen böyle yapınca buradaki çocukların da onay bekleyen çocukların da yüzü düştü.
Kaynanalarıyla konuşmayı bilmiyorlar. Karılarını savunmayı bilmeyen erkek adaylar hepsi genç ama evliliği kolay bir şey zannediyorlar. 40 sene evli kalsın da göreyim.
Ama öğrenecekler. Kayınvalideler de gelinleri yetiştirecek.
Görsün.
Genç onlar.
Yapamazlar Seda Hanım, yapamazlar. Çünkü gelin kaynanaya bağırıyor. Çocuk susuyor. Çocuk bağırınca kızınkine, yok benimkine bağırdın, yok anama bağıramazsın, yok babama bağıramazsın. Öyle değil o. Önce birbirinizi ikna edin, sonra ailelere karşı saygıyı öğrenin.
Herkes sıfırdan her şey öğreniyor.
Evet, hiçbirini de kaynanalar istemiyor.
Herkes. Herkese bir kader var.
Düne kadar Cemile Hanım gelene kadar Cemile Hanım da istemiyordu.
Herkes mutlu olacak. Ama herkese mutluluk veriyor. Yavaş yavaş zamanla, belki şu an vermiyor.
Sen sus.
Yavaş zamanla verecek.
Bana akıl verme. Eşine bak.
Herkes burada kim var? Herkes mutlu olacak.
Olmayacak. Sen mutlu olmayacaksın.
Siz de olacak.
Sen mutlu olmayacaksın.
Oluyorum zaten.
Sen Caner'den alacağını almanın derdine düşmüşsün. Ben seni istemiyorum. Asla istemeyeceğim.
Peki reklamlardan sonra buradayız.